Herkese merhabalar. Bugün G Pro X Superlight'ı nasıl sökebileceğinizi göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Alt kısımdaki iki skatezi de sökmem gerekiyor. Sıcak hava tabancası kullanarak sökeceğim şimdi. Skatezlerin ardından sökmem gereken 6 adet vida var. Penamı yanlardan geçirerek açıyorum. Açarken dikkatli olun, bu şekilde yana doğru açın. Çıkarmamız gereken batarya konektörü ve bir flexi kablo var. Flexi kabloyu çıkarırken cımbız kullanabilirsiniz. Bataryanın konektörünü sökmeme gerek yok. Zaten bu kısımda yapışkanından sökeceğiz bataryayı. Anakartı sökmek için 3 adet vidamız var. Bunları da söküyorum. İsterseniz 4 adet vidadan bu metalleri de çıkarabilirsiniz. İsterseniz anakarttaki soketinden de sökebilirsiniz. Anakartı bu şekilde söktüm. Mod switch tuşunu da buradan çıkarabilirsiniz. Şimdi kasanın diğer kısmına geldik. İlk olarak klikleri sökeceğiz. Gördüğünüz 4 adet vidayı sökerseniz klikler kolayca çıkacak yerinden. Vidaları söktükten sonra ön tarafa doğru geliyorum. Şu şekilde klikleri çekiyorum. Siyah iskeleti sökmek için bayağı bir vida var. Videoda ben sökerken hepsinin yerini göreceksiniz. Son olarak ön tarafta da 2 adet vidam var. Burada switchlerin PCB'sini çıkarmadan önce bu flexi kabloyu çıkarmam gerekiyor. Yine cımbız kullanarak çıkarıyorum. Komple bu iskeleti çıkarmak için şu kısımdan bastırarak diğer taraftan çekiyorum. Kapağı da böyle ayırmış oldum. Yan klikleri sökmek isterseniz bu iki vidadan sökebilirsiniz. Bu flexi kabloları sökmek isterseniz şu kısımdan yine ince plastik bir araçla sökebilirsiniz. Yapışkanlı olduğu için ben sökmüyorum. PCB sökmek için 4 adet vidam var. Onları da söküyorum şimdi. Scroll'dan tutup PCB'yi yerinden çıkarıyorum. Scroll'u sökmek için de kendime doğru çekiyorum scroll'u. Switch'lerin PCB'sini de bu şekilde sökmüş olduk. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. G Pro X Superlight'ı nasıl sökebileceğinizi gösterdim. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.